Ne yaparsan yap benim umrumda değil. Niye biliyor musun? Çünkü sen bitirdin. Gözümün içine baka baka yalan söyledin Cihan.
Melek. Çok büyük bir hata yapmışsın.
Ben dedi yaşadığımız o güzel günleri ben unutamıyorum.
Amca ben korktum. Meleğin üzülmesinden, onu kaybetmekten korktum. Yukarı dedim, eller yukarı. Karım hamile. Onu alıp çıkacağım. Hiçbir şey olmayacak. Sakin ol. Lan başlarım seni karına.
Cihan! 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 Aşkım.
Genç sevgili Mesih'in kim olduğunu öğrenir ama saldırıya geçmesine bakılırsa doğru damarı yakalamış gibi görünüyor. Kazandığını sanıyor ama biz onu mahvedeceğiz. Bu artık kesin. Bir şey yapacağı çok belli. Tüm bu olanların arkasında Tahsin ve şehirden gelen birileri var. Öyle bir dünya var mı gerçekten? Yani düğün falan dinlemem deyip de alırım, asarım, nikahımı kıyarım diyerek başkasına göz dikmek. Ben böyle bir dünya görmedim. Gözlerim bunu kabul etmiyor. Bırakın beni. Artık her şey bir bir ortaya çıkıyor. Siyah Kalp'te büyük final zamanı. Bu bölümde herkes mutlu sona yaklaşırken bazı beklenmedik gelişmeler de yaşandı. Sumru ve Tahsin yaşadıkları tüm zorluklara rağmen evlenme kararı aldılar. Siyah Kalp'te büyük final zamanı. Bu bölümde herkes mutlu sona yaklaşırken bazı beklenmedik gelişmeler de yaşandı. Sumru ve Tahsin yaşadıkları tüm zorluklara rağmen evlenme kararı aldılar. Sevila ve Nuh ise onca badireyi aşarak hayatlarını birleştirdi. Nuh'un iyileşmesi herkese umut oldu, yüzleri güldürdü. Ancak Cihan ve Melek cephesinde durumlar karıştı. Peri'nin sinsice Cihan'a yaklaşma çabaları sonunda karşılık buldu ve Melek onları lavaboda yakaladı. Cihan'ın bu olayda bir suçu olmasa da Melek'in içine bir şüphe düştü. Şimdi izleyiciler bu ilişkinin akıbetini merak ediyor. Güven sarsıldı. Peki bu aşk ayakta kalabilecek mi? Diğer yandan Canan ve Bünyamin, Halil'in peşine düşerek çok önemli bir yüzleşmenin kapısını araladılar. Halil ile Hikmet'in geçmişine dair saklanan sırlar bir bir açığa çıktı ve olaylar beklenenden çok daha derinleşti. Şimdi herkes bu hesaplaşmaların nasıl sonuçlanacağını konuşuyor. Siyah Kalp, duygusal ve sarsıcı finaliyle ekranlara veda etti. Kimi yarım kalan aşklar, kimi ise geç gelen adaletle yüzleşti. Ama her hikayenin bir sonu vardır. Siyah Kalp de izleyicisinin kalbinde unutulmaz bir yer edindi.